Rey şehrinin kenarında bir mescit vardı. Kimse yoktu ki orada yatsın da korkudan ödü patlayıp ölmesin. Oğlu kızı o gece yetim kalmasın. Orada yatan garip ve yoksul kişiler sabahleyin yıldızların battığı gibi mezara gömülmüştü. Herkes, o mescitte güçlü cinler var, orada yatanı öldürüyorlar diyordu. Bazıları da orada tılsım var, büyü var diyorlardı. Başka birisi de bu mescidin kapısına ey misafir sakın burada kalma, ölüm size tuzak kurmuştur diye yazmalı diyordu. Bir başka adam da geceleri kapısına kilit takmalı ki bir gafil gelip de yatmasın diyordu. Derken gece vakti bir misafir geldi. Bu mescit hakkında anlatılan tuhaf olaylardan haberi vardı. Mescitle ilgili söylenen şeylerin doğru olup olmadığını öğrenmek istiyordu. Çok cesur biriydi ve hayata da doymuştu. Misafir, bu bedeni, bu başı önemsemiyorum. Can hazinesinden bir tane gitmesiyle hazine eksilmez. Oradaki halktan bazıları onu uyarmaktan geri kalmadılar. Sakın burada uyumaya kalkışma. O can alıcı seni posa gibi eziverir. Çünkü yabancısın, burayı tanımıyorsun. İçeri girer yatarsan ölürsün. Sakın bu söylediklerimizi tesadüftür diye düşünme. Bunu defalarca gördük. Kim bu mescitte kaldıysa ölüm zehiri sunuldu ona. Aşık, ey bana öğüt verenler, dedi. Ben yaptığımdan pişman değilim ki. Ben zaten hayata doymuşum. Yersiz yurtsuz bir tembelim. Bana karışmayın. Misafir bunları söyledikten sonra mescidin içine girip yattı. Gam ve kedere batmış aşıkların uykusu da kuşların ve balıkların uykusu gibi olur. Misafir gece yarısı korkunç bir ses işitti. Ey fayda arayan kişi, sana geleyim mi?
Ey fayda arayan kişi, sana geleyim mi?
Bu korkunç ses beş defa tekrarlandı. Misafirin korkudan yüreği kopuyor, ödü patlıyordu. Sonra, bu ses bayram davulunun sesi, niye korkayım ki, dedi. Kendi kendine, ey gönül, aklını başına al, titreme. Bu sesten ancak imanı olmayan kişiler ölmüşlerdir. Böyle diyerek yattığı yerden sıçradı ve kalktı. Ey yiğit er, diye bağırdı. Ben hazırım. Sen de gerçekten yiğitsen gel. Ben buradayım. Aşığın bu cesaretinden tılsım açıldı. Oluk oluk altın akmaya başladı. Ondan sonra o cesur aşık kalktı, dökülen altınları dışarı taşıdı. Dışarı taşıdıklarını yere gömüyor, sonra tekrar boş torbayla içeri giriyordu. İşte o canıyla oynayan yiğit, sesten korkup çanların körlüğüne düşmediği için hazineye sahip oldu. İşte efendim, bu hususta Hazreti Mevlana şöyle diyor. Altın deyince bu hikayeyi işiten kör kişinin ve haktan uzak gafilin aklına aslında sarı yılan olan madeni altın gelmiştir. Halbuki benim bahsettiğim Hakk'ın darphanesinde basılmış mana altınlarıdır. Bu altın öyle bir altındır ki dünya altınları bile güzelliği ondan almıştır. Cepleri değil, gönlü zenginleştiren o mana altını parlaklıkta aydan bile üstündür.